Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. 2.6 güncellemesiyle birlikte yenilenen Prime ve Prime Plus aboneliklerini inceleyeceğiz. Şimdi incelemeye hemen başlayalım. Bende hem Prime hem de Prime Plus abonelikleri var. Şimdi öncelikle bir tıklayalım. Günlük ödüller 7 güne kadar birikir diyor. Prime eskiden 5 UC alırken 3 UC'ye düşmüş. Prime Plus ise 20 UC'ydi ve totalde Prime ve Prime Plus aboneliği üzerine 25 UC topluyordum günlük. Şimdi Prime Plus ise 8 UC'ye düşmüş. 10 Royal Pass puanı ve 50 G para veriyor. Yanlış hesaplamadıysam günde 11 UC toplayabileceğim. Oyun UC'den kıstı ancak farklı özellikler ekledi. Şimdi UC'yi kıstı ama hangi özellikleri ekledi bunu da inceleyelim bir. Abonelik ortak yüklüğü diyor. Bakın burada bir yüklük avantajı yer alıyor. Bir bunu inceleyelim. Paylaşımlı abonelik avantajları. Senin için otomatik olarak yapılandırıldı diyor. Bir yazıyı okuyalım. Prime Plus etkinleştirmek abonelik ortak yüklüğünü etkinleştirir. Abonelik ortak yüklüğünü etkinleştirmek için bir oyuncu arkadaşına takım kurarsa sahip olduğu 10 kalıcı kozmetik öğeyi arkadaşlarıyla paylaşabilir. Abonelik ortak yüklüğü ilk kez etkinleştirildiğinde envanterinde varsayılan dizilim ayarının ilk 10 öğesi paylaşılır. X suite'ler ve karakter özel kozmetik öğeler paylaşılamaz. Bir oyuncu abonelik ortak yüklüğünü her hafta yalnızca 10 defa kullanabilir ama istediği kadar çok defa kozmetik öğe paylaşabilir. Abonelik ortak yüklüğü Eğlence Parkı, Metro Royale, World of Wonder ve Santorini'de kullanılamaz diyor. Arkadaşlarımızla paylaşabileceğimiz ortak yüklük de eklenmiş. Şu an gereksiz saçma sapan şeyler koymuşlar. Bu arada oyunu tam hani kaynak paketlerini indirmediğim için yüklenmedi olarak gözüküyor. Kusura bakma yani göz zevkinizi bozuyorum biraz. Düzenleye basalım bir. Neler ekleyebiliyoruz bir bakalım. Bu arada hayırlı cumalar. Bakın yapılandırıldı diyor. Mesela ben bu yeşil kıyafeti sürükleyip birinciliğe koyuyorum. Burada koyabileceğimiz kıyafetler yer alıyor. Pembe öğeleri koyabiliyoruz. Burada koyabileceğimiz kıyafetler belli. Pembe ve mor öğeleri koyuyoruz. Yani destansı kıyafetleri ya da X suite'leri ya da nihaileri koyamıyoruz. Böyle özellik getirmiş. Kıyafeti olmayan arkadaşlarımız için aslında şahsi fikrim güzel olmuş. Bakın eklediğim kıyafet buraya geldi. Bu arada aboneliğinizin ne zaman sona ereceğini Prime'ın yanında böyle bir zaman şeyi var ya, o yuvarlak şeye tıklıyoruz. Bakın 8. ayın 5'inde bitecek diyor. Prime Plus'a tıklıyorum. 6. ayın 29'unda bitecek diyor. Onun haricinde zaten şu avantajlar vardı. Etkinliğe girerken resimler çıktı. Tabii ki hemen SS aldım. Hemen abone ol 60 UC diyor. Toplam 750 UC değerinde aktiviteler kazan diyor. Eskiden bu kadar az UC almıyorduk bir kere şeyden. Prime aboneliğinden. Prime Plus'tan ise 660 artı 300 Royal Pass puan diyor. Buradan da daha az UC kazanıyoruz artık. UC'leri azaltmışlar. Royal Pass puanlarını ve G paralarını arttırmışlar.
Yani diyecek söz bulamıyorum. İşte bahsedilen yüklük muhabbeti var. Yeni ortak yüklük avantajı takım arkadaşlarına 10 kozmetik öğeyi paylaş diyor. Kozmetik de şu pembe ile mor öğe. Diğerleri işte destansı, nihai ya da X suite'leri veremiyoruz. Takıma bir abone katılınca özel bir duyuru oynatılır diyor. Aboneler takım kurduğun tüm arkadaşların arkadaşları paylaşılan giysilere erişebilir. Bir de sadece abonelikleri olanlar mı erişiyor? Deneriz şimdi. Bu arada bugün ucuza UC alma avantajlarından da bahsedeceğim, paylaşacağım. Bu paket Galaxy Store'da daha ucuz. Ve ben bu paketi 70 liraya aldım. Detaylı anlatım videosu yayında olacak. Beklemede kalın. Şimdi yedek hesabıma geçtim. Prime ve Prime Plus aboneliği burada açık değil. Şimdi bir inceleyelim. Prime aboneliği 60 UC veriyormuş. UC miktarı düşmüş. Abonelik avantajları diyor. İşte BP'li üye alabilirsiniz ki kalıcı alınmıyordu bildiğim kadarıyla. Kalıcı alabilmeniz için Prime Plus abonesi olmanız gerekiyordu. 150 UC değerinde kupon veriyor. Ve her gün alınabilir 3 UC ve 5 Royal Pass puanı. Prime Plus'ta ise 660 UC veriyor. Royal Pass puanlarının değeri 300 UC diyor. Royal Pass puanı kazanıyoruz günlük. Kuponların değeri 1200 UC diyor. 50 UC'lik indirim kuponları bayağı iş görüyor. Sandık kuponları varmış 240 UC'ye. Abonelik avantajları. Bak zaten şunlar vardı. Rastgele indirimli öğe geliyordu. İşte 180 indirimli. UC'yi bile gümüşle satıyordu. Ben söylediğim öyle işe yaramadıktı o. Ondan sonra BP öğeleri ve bu işte rastgele sandık muhabbeti vardı. Şimdi şu %80 şey. Klasik sandık kuponu açarken günlük olarak indirim sağlıyor. Bak bunda da her gün farklı bir indirimli öğe al diyor. İndirime klasik sandık kupon parçacığı koyuyor, premium sandık kupon parçacığı koyuyor, gümüş parçacık koyuyor. Alakasız şeyler koyuyor. Güya bir de böyle %80 falan filan böyle afilli yazılar yazıyor ki alakası yok indirimle. BP öğeleri zaten biliyorsunuz. BP'yi Royal Pass görev kartı olarak kullanıyoruz. Yüklük muhabbeti var. Şimdi yüklük muhabbetini de deneyeceğiz. Şimdi ana hesabımı davet edeceğim. Ünvanı inceleyeceğiz. Ve ortak yüklük muhabbetine bakacağız. Mexaniki bir ortak yüklük getirdi yaz bakın Bugatti'nin üstünde yazdı. Bu da artık yeni Prime ve Prime Plus şeyler işte abonelik ünvanları. Bakın hemen sağ altta yüklük muhabbeti çıktı. Paylaşıldı diyor. Hemen giyeyim. Bakın bu şekilde. Gayet güzel olmuş ama dediğim gibi yani UC'den kısmalarına gerek var mıydı? Zaten UC ucuz bir şey değil. Çoğu oyuncu bu Prime ve Prime Plus aboneliklerinden biriktirerek PES açıyordu. Biraz sandık açıyordu. Onu da ellerinden aldılar oyuncuların. Bayağı iyi.
Şöyle tıklayayım. Bakın ben yüklük oluşturamıyorum. Ne diyor? Şimdi abone ol diyor. Çünkü bende Prime ve Prime Plus abonelikleri bulunmuyor. Ama bu yüklük muhabbeti için Prime Plus abonesi olmanız gerekiyor. Prime aboneliğinde yok. Prime aboneliğinde BP ile öğe alma var. Onun haricinde günlük işte 3 UC topluyorum. 5 Royal Pass puanı topluyorsun. Ayrıca aboneliğin yenilendiğinde de 150 UC değerinde kupon alıyorsun. Ama bunda işte yüklük olayı var. Aynı BP ile öğe alma var ki BP ile öğe alırken Prime Plus abonesiysen kalıcı alabiliyorsun. Bu da zaten rastgele indirimli eşya veriyor ama dediğim gibi indirimler hiç iyi değil. Bu da klasik sandığa %80 indirim yapıyor. Bak tıklıyorum. Her gün ilk klasik sandık çekişi %80 indirim kazan diyor. Sandık kuponları değeri diyor. Sandık kuponu değerinden bahsediyor falan. Şimdi benim ana hesabıma dönelim. Bu olayları da bir inceleyelim. Artı posta kutuma UC'ler geldi. Bunları da bir inceleyelim. Gelişmiş abonelik ödülünün tekrar dağıtımı diyor. İşte burada bana 140 UC, 305 Royal Pass puanı ve 50 G para veriyor. Alalım. Videoyu durdurup detaylara bakabilirsiniz. Bak indirime ne gelmiş? Gümüş parçacık gelmiş. 30 UC'ye 20 gümüş. Zaten sandık açarken full gümüşten başka, düşüş izinden başka, grafitten başka ne veriyor? Bak bu da direkt klasik sandığa atıyor. Klasik sandıkta da 12 UC'ye bir defa açılabiliyor. Günün ilki. Açalım. Yani aboneliklerin değişimleri bu şekilde. İçindeki UC miktarı azaltılmış. Ortak muhabbeti gelmiş. Ortak yüklüğe özel. Ha bak yine gümüş verdi. <laughs> O kaç gümüştü? 20'ymiş. Aa fazla. Şimdi hepsini al diyelim. Günlük 25 UC toplayan ben artık 11 UC topluyorum. 50 G para ve 15 Royal Pass puanı. Bayağı kötü olmuş. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu konu hakkında çokça sorular soruyordu izleyicilerim. Ne yapayım, güncelleme geç geldi, kusura bakmayın. Daha erken gelseydi daha erken bir şekilde paylaşımını yapardım. Beklettiğim için de kusura bakmayın. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.